Arkadaşlar yeni bir videodan, yeni bir maçtan hepinize merhabalar. Bugün Fenerbahçe Karagümrük karşılaşmasını izleyeceğiz. Maç Kadıköy'de, Fenerbahçe'nin seyircisi önünde. Vallahi bu maçın e, favorisi e, herkesin de öngördüğü gibi Fenerbahçe yani. Karagümrük de iyi mücadele etsin de böyle biz güzel güzel izleyelim, en azından gelecek vaat etsin. Bize yeter, seyir zevki yüksek olsun, bize yeter. İki takıma da başarılar diliyorum. Hak eden kazansın, fair play bir oyun olsun. Şimdi ailemizden yorumlarımızı alalım. Ardından maçımıza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Sizler de videoyu izleyip beğendikten sonra kanala abone olarak bildirimleri açarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Hadi videoya geçelim.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Fenerbahçe Karagümrük maçı var. Bu maç İstanbul'da Fenerbahçe'de oynanıyor. Maçın favorisi Fenerbahçe. Karagümrük elinden geleni yapacak diye düşünüyorum. İyi bir maç olsun. Biz zevk alalım. İyi olan kazansın diyorum.
Herkese iyi akşamlar. Bence bu maçın favorisi Fenerbahçe. İzleyip göreceğiz hangi takımın yendiğini.
Herkese iyi akşamlar. Bu akşam Fenerbahçe Karagümrük maçını izleyeceğiz. Fenerbahçe radikal değişiklikler yaptı. Bazı kadro dışıları oldu. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor Fenerbahçe. Yani bu görüldü ki isme göre yapılan transfer değil, aslında mevkiye göre transferler yapılması gerekiyor. Yani isimleri çok popüler olup da iyi paraları, çok paraları alınan topçular çok da verimli olmadı. E İnşallah herkesin gönlüne göre olur. Fenerbahçe'nin gücü zaten ortada. E Galatasaray kazandı dün. Fenerbahçe de kazanmak isteyecek. İştahlı oynayacağını düşünüyorum. Güzel bir maç olsun. Kim hak ettiyse o kazansın. Herkese iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, maç başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Şut dışarı gitti. Oluyor. İsmail atlamak istedi.
Fenerbahçe'nin tehlikeli bir hata var.
Top açıldı. Şut pozisyonu, şut Kirby.
Çekildi. Kaleci Grbic
Ama Fenerbahçe bayağı iştahlı oynuyor yani.
Maçın ilk kornerini kullanacak Sarı lacivertliler.
İyi karşıladı vallahi kaleci.
Bir gol arıyor.
Fenerbahçe bir korner kullanacak.
Paslaşarak kullanıldı. Nene.
Evet, içeriye orta geldi.
Ortayı yaptı ceza sahasına, kafa vuruşu.
Kafa vuruşu out.
Ama Fenerbahçe'nin de bayağı eksikleri var herhalde.
Tarık.
Skriniar yok.
Ederson'un yokluğunda bugün
Değil mi?
Ederson yok.
Ederson, Ederson yok, Skriniar yok.
Fenerbahçe'nin kalesinde yine o var.
Bir kişi daha yok herhalde.
Samsunspor maçında iyi bir performans ortaya koymuştu.
En-Nesyri var mı?
Oosterwolde.
En-Nesyri de yok.
Yok mu?
Yok, En-Nesyri de yok.
Yani bu oyunu Fenerbahçe sürdürebilirse bu maçtan kesin galibiyetten ayrılır.
Toplarda üç golü var.
Aynen öyle.
Bakalım ne kadar bunu sürdürecek.
İki kişilik baraj var.
Ya kadro dışılar bazıları için ders olmuş.
Orta geldi ön direğe doğru.
Ona göre oynuyorlar.
Savunma karşıladı. Balkovec gelişi güzel gönderdi ön alana.
Ya da her zaman gibi Fenerbahçe bir on dakika baskı yapıp ondan sonra aşağı mı yatacak yani?
Kimse yok Fatih Karagümrük'te. Tarık.
Evet, o da var.
İkisini de göreceğiz.
Şimdi sağ kanattan Semedo ile geliyor Fenerbahçe.
Lardan birini alıp taşıdı driplingde. Bıraktı Dorgeles Nene. Nene.
Nene'den Talisca'ya
Talisca sırtı dönük. Talisca kalabalığın arasından çıkmak istedi yerde.
dönebilirse tehlike yaratır diyecektim.
Oyun sür İsmail anlaşamadı takım arttı.
Savunma aldı.
Tek pas Larsson bıraktı Serginho.
Karagümrük güzel paslarla Fenerbahçe ceza sahasında atak yakalama şansında.
Atakan. Atakan yaptı ortayı ceza sahasına doğru, kafa vuruşu kale sahasına indi Tarık.
Kaleye doğru bir kafa vuruşu oldu ama sert değildi.
Etkili geldi bu kez. Mısırlı nokta Fatih Karagümrük.
Tarık'ta kaldı.
Araya giren Oosterwolde, Kerem.
Fenerbahçe'nin önde baskısı sonuç verdi.
Boşta kaldı Atakan.
Fakat top kaybı geldi.
Yeniden gönderdi.
Şimdi Karagümrük adına
Ön alana doğru. Larsson geldi
Koşamaz.
yok.
oraya.
Fenerbahçe savunması araya girdi.
Çağlar Tarık'a döndü. Tarık anda buluştu topla.
Verecek.
Fenerbahçe soldan Kerem'le geliyordu ama Kerem'den
Kerem kafanın üzerine gitti. Kerem çevirdi. Top dışarıda.
Korner.
Köşe vuruşunu gösterdi. Ardından sarı kart.
ha köşe vuruşu tamam.
Maçın ilk kartı.
Ahmet abi, Karagümrük çok sert faul yapmaya başladı Fenerbahçe'ye.
Karagümrük biraz sert oynuyor aynen ya.
Vuruşunu kullandı penaltı noktasına doğru kafa vuruşu.
Fenerbahçe korneri kullandı, arka direğe.
Kaleci Grbic.
Kolay.
Grbic kalesinde dikkatli.
Aha kaleci de
Ama Fenerbahçeli seyirciler de takımlarına güveniyor. Yani yapılan operasyondan sonuç alacaklarına inandıkları için
Enzo Roco. Merkeze doğru gönderdi.
Evet.
Havalandıran Larsson, Thiago Çukur dokundu
tribünler bayağı iyi yani.
Evet doğru.
topa.
Şimdi Karagümrük'ten bir top kaybı geldi.
İsmail soktu ayağını, topu kazandırdı. Kerem'in koşu yoluna doğru Grbic çıktı kalesinin içinde kaldı top.
Ardından uzun bir top. İki takım da top kayıpları
Kerem Aktürkoğlu çizgide yetişme
Çıktı.
had
çabası içinde
ama çıktı.
safhada ve bu top çıktı.
orada hakemin uyarısı var.
Fenerbahçe'nin sağ kanattan Nene ile başlattığı bir atak var.
Şimdi pas İsmail, şık kontrol. İsmail'den sol kanada genişlik kazandırdı hücuma Levent.
Sola döndü atak.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem gönderdi içeriye Talisca.
Kerem içeriye çevirdi. Talisca önüne alamadı ve top kaybı geldi.
Önünü alma düşüncesindeydi, sıyrılamadı, yerde kaldı, oyun sürüyor. Daniel Alvarez.
Evet, Fenerbahçe'nin ilk başlangıçtaki sekiz dakikalık baskısı e, rölanti oyununa döndü.
İki stoperin arasında maç başından beri top alarak Fenerbahçe ataklarını başlatan isim oldu.
Yani bundan sonra olursa olur.
Oosterwolde.
Yani
İsmail yaklaştı oraya.
Evet.
Pas Levent'e.
Evet aynen.
bilmiyorum, bu kadar para verip bu kadar pahalı oyuncular alıp bu kadar yatırım yapıp da verim alamamak ya çok kötü bir şey yani.
Levent. Oosterwolde. Baktı, koşuya devam etti.
Şimdi Fenerbahçe'nin güzel bir atağı var.
Talisca'dan sağ kanada Nene. Dorgeles Nene. Sokuldu içeriye doğru.
İçeride eksikler ama Nene Nene var ya, sağlı sollu geçti abi.
Attı çalımları. Nene bir çalımda. Yerde kaldı, top dışarıda. Hayır diyor, korneri gösterdi hakem.
Şöyle.
Ama pozisyon bence penaltı.
İşte pozisyon. Nene'den şık hareketler.
Bence penaltı yok.
Ha, bıraktı kendini yani. Penaltı mı bu yani? Ayıptır ya, bu emeğe saygısızlıktır yani. Ne
Değil ya.
Dorgeles Nene o kalabalığın arasında böyle
penaltısı ya?
Değil mi değil.
attı çalımları.
Değil değil.
Balkovec pozisyonun
Penaltı değil bu.
Zaten yere yatmıştı ya.
içindeki isim.
Bırakın abi işleri ya.
Aynen zaten düşmüştü yere.
Amcam haklı, penaltı yok.
Açarsın elini ya. Ayıp bir şey ya.
Veremedi pozisyona.
Koskoca Fenerbahçe'sine ayıptır ya. Ne vurmuş adam zaten yatmıştı yere.
Vurmuş onu verir verir onu ya. Vurmuş ayağına Burhan onu verecek.
E kendi vurdu adamın ayağına ya.
Ballim.
Bir kez daha baktı.
Bak onu verecek.
Ali Şansalan.
Tamam düşmüş ama o da vurdu ayağına ya o onu tetikler
Ali
Ya bence
onu.
Şansalan
penaltı değil ya.
Ya işte.
bir izleme tavsiyesi geldi burada.
Bak şimdi bak bak.
Pozisyonun ardından kendisine gitti izledi ve penaltı
Bak tamam işte öyle vurdu ya bitti. Ya.
E yatmış yere zaten.
noktasını gösterdi.
Ayağını önüne alamadığı için mi penaltı verdiler acaba? Hani ayağını önüne alacaktı Nene, alamadı çarptığı için ayağını.
Penaltıyı kullanacak Sarı lacivertliler.
Arkadaşlar sizler de penaltı pozisyonu hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Evet.
Topun arkasında
Penaltı kullanılıyor.
Anderson Talisca geliyor. Vuruyor ters köşe.
Talisca, Fenerbahçe bir sıfır önde.
Anderson Talisca penaltıda hata yapmadı.
Valla ben çok penaltı gibi hissetmediğim için
Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Fatih Karagümrük karşısında Talisca
bu gole çok sevinemedim açıkçası.
Ya zaten önceden Talisca yattı yere penaltı. Ebiri Asensio bilmem kim. Gelen ceza sahasına gelen yatay aşağı yani.
golün sevincini yaşıyor Fenerbahçeli oyuncular.
Yani.
Ayıptır ya, delikanlı gibi oynayın yenin ya, nedir ya?
İşte Talisca. V A R incelemesi, kazanılan penaltı.
Yani o adımını atmakta oldu, öbürünün de ayağı da oradaydı. Gitti vurdu ayağına, penaltı değil mi?
Talisca Fenerbahçe öne. Önüne Kerem çevirdi arka tarafa.
Sağ kanattan Fenerbahçe Kerem'le geldi, içeriye çevirdi, savunma araya girdi.
Geçemedi.
Fenerbahçe iyi geldi bu sefer.
Fenerbahçe Nene kontrol etti. Nene şut imkanı vermedi burada Tiago Çukur.
Yine savunma, dönen top Fenerbahçe'de, yine savunma.
Atak sürüyor. Yerden şut bu kez de. Savunma kapandı.
Şimdi Karagümrük.
Kranevietter'den geri geldi top.
Şimdi Karagümrük'ten bir top kaybı geldi.
Oosterwolde istedi, Fofana geldi.
Karagümrük'ten uf!
Fofana vurdu direğin yanından dışarıya.
Güzel bir atak diyecektim.
Fofana.
Fofana'nın kafası out'a gitti.
Fatih Karagümrük'ün golü. Sol kanattan getirdi Fenerbahçe.
Fenerbahçe'de iki tane özveriyle oynayan adam var. Biri Kerem, biri de İsmail. Ha Levent de iyi.
Anderson Talisca.
Levent de fena değil. Yani takıma hareketlilik getiriyor. Yoksa sekiz dakika baskı oldu. Uyduruk penaltıyla beraber öne geçti
Evet.
Numaradan
Fenerbahçe.
Atakan kullandı taç atışını.
Ondan sonra bir hareketlenme oldu Fenerbahçe'de.
Edson Alvarez.
Saman alevi gibi durdu.
Nene bu kez merkeze yakın buluştu. Kolu çaprazda Kerem çevirdi.
Kerem içeriye çevirdi.
Asensio!
İkinci gol.
Ön direkte dokundu.
Gelişinden anladım gol olacağını.
Gol attı Marco Asensio.
Evet, Asensio'yla Fenerbahçe iki sıfır önde. Kerem'i tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Fenerbahçe'yi iki farklı üstünlüğe taşıyor.
Önce Talisca, sonra Kerem, ardından Asensio.
Marco Asensio.
İsmail baskıyla topu kazandı.
İsmail. Talisca atladı.
Talisca bıraktı.
Asensio aldı. Bir plase son anda uzandı
Uzaklardan bir şut.
Çok güzel ya.
Grbic.
Kaleci Karagümrük bir korner kullanacak şimdi.
Topu Thiago Çukur.
Evet, paslaşarak kullanıldı.
Johnson paslaşarak kullandı. Larsson. Johnson dışarıya. Balkovec.
Dışarıya uzaklardan savunma karşıladı ve ilk yarı bitti.
Balkovec şut denedi. Oosterwolde karşıladı topu ve
İlk yarı çok da heyecanlı geçmedi ama o penaltı penaltı mıydı bilemiyorum. Bana penaltı gelmedi ama hakem verdi. Fenerbahçe birinci golü penaltıyla Talisca'yla attı. İkinci golü Kerem çevirdi. Asensio vurdu. Kaleci bacak arası yedi. Gol oldu. Ama defansın o Asensio'yu tutması lazımdı. Yani ilk yarı iki golle geçti. İkinci yarıya bakacağız.
İki takım da çok güzel oynadı ama güzel yani ilk yarıda tek tek iki gol izledik. O da Fenerbahçe'den geldi. Bence o penaltıda Nene kendisi yere düştü ama O hakeme kalmış bir şey. Yani onu hakem bilir. Asensio'nun golü çok güzeldi ama defans oyuncusu tutabilirdi. Ee, ikinci yarıya bakacağız.
Her ne kadar rakip olsak da Fenerbahçe çok büyük bir kulüp. Bu tip şeylere ihtiyacı olmadığını düşünüyorum. Yani bütün oyuncular bilerek kendilerini yere bırakıyorlar. Penaltıyı da sağduyuyla Fenerbahçelilere havale ediyorum yani.
Aynen.
Böyle penaltı yok. O adam zaten yarıya düşmüştü yani pozisyonda. Gitti ayağını vurdu ona. Penaltı oldu. Hakem verdi yani. Fenerbahçe'nin buna ihtiyacı yok. Fenerbahçe bu maçı çatır çatır alır. Ama dostlarca şöyle şunu söyleyeyim. Fenerbahçe bu maçı yedi maç yedi sıfırda alsa bu oyundan beraber Fenerbahçe hiçbir yere gelemez. E, takımda üç tane Türk oyuncu var. Takımı getiren onlar Kerem, İsmail, Levent. Diğerleri de işte eh ayak uyduruyor o kadar yani. Hiç şey yok, aksiyon yapan topçu yok.
Aynen öyle.
Zaten sekiz dakika Fenerbahçe baskısından sonra hiçbir şey yoktu Fenerbahçe'de yani uyuduk. E, penaltıdan sonra Fenerbahçe bilmiyorum böyle oynamamalı yani. Karşındaki rakip sonuçta Karagümrük. Ama Asensio'nun golü güzeldi. Hazırlanışı, pozisyonu güzeldi.
Evet.
Bak onu alkışladık yani ama penaltı bence değildi.
Evet arkadaşlar, sizler de görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. İkinci yarıyla görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.
Arkadaşlar ikinci yarı başladı. İki takıma da başarılar dileriz.
Fatih Karagümrük.
Evet arkadaşlar, çay dolduruyordum geldim.
Semedo, Talisca.
Efe açılışı yaptı.
Talisca.
Hı hı.
Şimdi ikinci yarı başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Hata yönünü değiştirdi Kerem'e. Kerem gönderdi ceza sahasına.
Hı hı. Hı hı.
Oo.
Talisca vurdu, Grbic çıkarttı. İkinci pozisyon Oosterwolde.
Oo, çok güzel pozisyondu.
Mükemmel.
İkisi de güzeldi yani.
Anderson Talisca.
Ve son durum çok
Onun
Talisca da iyi vurdu, kaleci de iyi çıkardı yani.
iyiydi.
Grbic.
Şimdi bir Karagümrük hatağı var.
Koşu birlikte Larsson döndü sol kanada, Balkovec ceza sahasında. Balkovec'in şutu.
Vurdu Tarık.
Direkt Asensio.
Asensio'nun önünde boşluk. Asensio vurdu.
Asensio. Top dışarıda korner.
Out. Şey korner.
Korner, korner.
Son anda müdahale geldi.
Abi nasıl kaçar ya?
He ya, Talisca iyi bıraktı Asensio'ya.
Asensio'nun topuna Fatih Karagümrük savunmasında.
Defans herhalde araya girdi orada.
Abi Asensio'da da bir şeyler var yani.
Fenerbahçe yine güzel geldi.
Talisca'da döndü uçarak kafa.
Savunma karşıladı.
Fofana. Larsson.
Şimdi Karagümrük için bir çıkma şansı.
Bir pas. Fofana. Boş alan buldu bu kez.
Solo oynarlarsa iyi yaparlar diyecektim.
Peşinde Alvarez var, geçti onu.
Bitirdi.
Arkadaşlar ikinci yarı iki takım da ikinci devreye çok hızlı başladı. Bakalım ne olur.
Tarık. Oosterwolde.
Erdem'e bu yorumundan ötürü teşekkür ediyoruz.
Sergio gitti baskıya. Fofana ile birlikte.
Sizler de maç hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Cenk Oosterwolde. Levent.
Ya arkadaşlar, Karagümrük tabii ki bak Fenerbahçe'nin yani kalitesi ayrı, Karagümrük'ün potansiyeli ayrı.
Kale Kranevitter. Prese gitti. Şimdi Semedo. İlk kontrolü iyi pası da verdi.
Bunların ikisini de bir kenara bırakıyorum ama yani bu kadar da spontane oynamamalı Karagümrük ya.
Top iyi koşan Asensio. Asensio taşıdı, yanında Nene var. Asensio bıraktı ona. Nene girdi ceza sahasına, kaleye baktı.
Süper Lig'desin yani.
Şut dışarıya gitti.
Nene güzel vurdu, out.
Bu Afrikalı mı?
Fatih Karagümrük kalesinde Fenerbahçe Asensio dışında Nene vurdu attı.
Pas atacaklar böyle topuklarınla beraber ataylarla. At önüne pas.
Sanki her şeyi bitirmişler. Ha.
Yani her şeyi ettin, bir topu ondan pas atması kaldı yani.
Yani gerçekten öyle.
Ya da Fenerbahçe var karşında ya. Fenerbahçe'nin kendi taraftarı bile, sağduyulu olan taraftar bile Fenerbahçe'ye kullanılan bu lehine kullanılan kararlarda adamlar bile diyor ki biz böyle bir şey istemiyoruz.
Alvarez. Top Fenerbahçe'de. Çağlar.
Evet ya
Levent.
Yani adamlar da haklı yani.
doğru.
Sonra diyorlar ki işte
Doğru söylüyorsun.
Topu bekledi Levent.
Fenerbahçe torpillen şey, adam niye öyle anılmak istesin yani.
Hoca. Çağlar Söyüncü.
Sabah dokuzda kalkıyoruz, onda sağlık ocağında oluyoruz.
Ama yeme yemek yiyecek miyiz? Yok.
Yok, yemek yemeden çünkü
Johnson,
Bana
kan...
Serginho,
bak.
Heh.
Serginho,
Yemek yeme.
Evet.
şut!
Uy, aha.
Ne
Çok güzel bir gol oldu arkadaşlar.
Ne oldu? Çay döküyordum ya.
Nefis bir gol atıyor.
Tam tam doksana attı ya.
Farkı bire indirdi Fatih Karagümrük.
Ula çay dolduruyordum, ne oldu?
Kaleci ne yaptın? Uyudun mu sen yavrum ya?
Öyle kaleci, öyle kaleci mi?
Arkadaşlar çay dolduruyordum. Gol olmuş. Hani sunacaktın Efe? Şimdi arkadaşlara bir açıklama yap. Pozisyon olunca hani sunacaktın?
Tebrikleri kabul ediyor.
Ama bu pozisyon yok mu?
İşte orta alanda.
Baksana abi.
Pozisyon yok değil mi?
Arkadaşlar gol olmuş.
Talisca kazandı
Aniden oldu, ne bileyim.
Karagümrük bir sıfır şey Karagümrük bir gol atmış.
topu Fatih Karagümrük'te. Sonrasında Fofana merkezde. Onun pası.
Nasıl bir gol?
Johnson hemen aradan oynadı.
Offside yok.
Serginho çaprazda
Oy.
Abi
Oy.
harika bir gol
kaleci ne haber leylek?
Hey.
Oy.
Leylek.
Aynı Arda gibi gol attı la.
attı. Serginho.
Ama bir şey diyeceğim.
Offside yok.
Tarık da bu kadar basit bir gol yememeli ya.
Alamadı mı?
Süper Lig'de Fatih Karagümrük formasıyla ilk golünü attı
Ama Ahmet abi doksana gidiyor.
doksana değil oğlum abi, iki elinin abrasından geçiyor işte.
Serginho.
Şöyle değil mi?
Ee?
Sergen Yalçın'ın Denizli'ye attığı frikik geldi aklıma.
Sergen, Sergen, Sergen!
Ya nereden geldi aklına o ya?
Harbi ya.
Efe sen o zaman var mıydın?
Yani Sergen Yalçın'ın Denizli'ye attığı frikik nasıl senin
Kazandı Fatih Karagümrük. Az sonraki değişiklik olacak.
Oğlum Denizli kaç
hafızanda olabilir?
kırk ikide Berkay Özcan kenarda.
sene önce birincilikteydi ya?
Yani.
Karagümrük adına beraberliği yakalama şansı olabilir arkadaşlar bu skor. O yüzden sanıyorum ki Karagümrük oyuna dört eliyle sarılacaktır.
Sol kanatta Levent.
Tempo yavaş yavaş artmaya başladı arkadaşlar.
Kagoa.
Şimdi zevk almaya başladık.
Savunma arkasına Fofana.
Karagümrük'ten savunma arkasına harika bir top geldi.
Hareketlendi. Karşı karşıya.
Fofana aldı.
Fofana dokundu topu.
Fofana dokundu, Tarık
Ha, yeter.
Korner.
karşıladı.
Korner.
Gol atmak için yapmadı ki onu.
Fofana. Beraber pis bir pas.
Sen bu pozisyonu bir daha nerede bulacaksın?
Fofana.
Ha oradan vur da.
Vur.
Geldi süratine.
Aşırt.
Fenerbahçe soldan güzel geldi.
Boş pozisyonda aldı ayağına Levent Mercan. Baktı içeriye.
İçeriye çevrildi.
Ortayı da yaptı. Kırmızı çok rahat.
Kırbiç. Fenerbahçe Kerem'le iyi gelmişti. Savunma araya girdi.
Ya zaten bir sol kanat Kerem Tolunay.
Ee, hep Kerem'den geliyor Fenerbahçe yani.
Tresordo.
Kerem Kerem varsa yoksa Kerem.
Mücadele içinde top Fatih.
Oy!
Direkten döndü.
Uy.
Karagümrük'te Ahmet bir şut çekti.
Ahmet Sivri'nin şutu. Direkten geri geldi oyun
Uy.
Direkten döndü.
alanına. Tresordo.
Uy, çok güzeldi ya.
Abi son dakikalara doğru Karagümrük çok fena bastırıyor Fener'e.
Çağlar. İki Fatih Karagümrüklü koştu oraya.
Pas hatası geldi yerden.
Fenerbahçe hücumu bıraktı En-Nesyri'ye. Yusuf En-Nesyri Grbic.
Vurdu kaleciden sekti.
İkinci pozisyon.
Aa.
Top direkten döndü.
Direkten sekti.
Sonra
Out.
Aa neler oluyor ya?
Out.
İnanılmaz bir pozisyon.
Aa, çok
Direk mirek.
Ahmet.
boş kaleye topu direğe attı.
Ahmet oğlum sen uzaklaştın mı
Üçüncü gole çok yaklaştı
Av topu nasıl atamadı ya?
pozisyon?
Fenerbahçe. İşte En-Nesyri, kaleci Sonrasında
Direkten sekti ya. Ay vurdu.
Ha oradan nasıl topu direğe vurdun oğlum?
Aa! Sekti.
üst direkten geri geldi.
Sağıma rastgele vurdu.
Karagümrük savunmasıyla uzaklaştırdığı top ona çarptı.
Evet, Oğuz Aydın'la Szymański girmek için
Üst direkten
Ahmet sen
hazırlanıyorlar.
geri
git.
Oğlum ben ne zaman çay doldurmaya gitsem bir şey oluyor
geldi. Kenar çıkıyor.
Ahmet abi
baba ya.
Nene oyundan çekiliyor Fenerbahçe'de.
rastgele şey ayağından sekti Asensio'nun direkt e, direğe üst direğe değdi.
Szymański ve Oğuz oyuna dahil oluyorlar.
Allah Allah. Ahmet tekrar
Bir ortada bayrak.
Gol.
ortaladı.
Gol.
Gol.
Giden top bayrak kalktı.
Offside.
Bayrak mı?
Offside.
Atakan'ın kafa vuruşu ağlarla buluştu.
Offside.
Ha, Atakan hatta böyle.
Offside.
Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor, offside.
Gol değeri kazanmadı.
Bence peki
Offside.
Bakacağız.
peki abi.
Bakalım şimdi offside mi değil mi?
Ama Burhan direkt offside verdi yani.
Bak şimdi bekle.
Tamam.
İşte pozisyon.
E
Çağlar. Ahmet.
Hayır.
E, evet evet
Evet.
Offside ya.
evet.
Onun ortası.
Offside, offside.
Belirinin yarısı offside oluyor.
Atakan'ın kafa vuruşu ağlara gitti.
Offside, offside.
İkisi de offside.
Yardımcı hakem kaldırdı bayrağını.
Aynen öyle. Bu pozisyon net offside.
Karar offside.
Pardon arkadaşlar.
Ama şunu diyeyim. Karagümrük bu golü, golün seslerini çok önceden vermeye başlamıştı. Yani Fenerbahçe son dakikalara doğru Karagümrük karşısında çok atak yemeye başladı.
En direkt vuruşu kullanacak. Ama bekleyin diyor şimdi maçın hakemi.
Çok baskı yemeye
Ben
Bekleyin diyor Ahmet abi, bekleyin diyor.
başladı. Yo yo offside ya, offside.
Şu anda Kadıköy'de bekliyoruz.
O
Aa.
Kırmızı kart.
kime çıktı ikinci sarı?
Balkovec'e ne yaptı?
Pozisyonun ardından o bölgeye gitti maçın hakemi.
Ne oldu?
Balkovec.
Yani haklı.
Muhabbete daldım ya.
İkinci sarı kart ve kırmızı kart.
Haklı haklı.
Arkadaşlar Karagümrük an itibariyle on kişi.
yirmi birinci dakikada sarı kart görmüştü. Bu müdahalenin ardından
Haklı mı kırmızı kart?
Haklı mı? Ne oldu ki?
ikinci sarı kart ve kırmızı kart.
Faul yaptı öyle mi?
Ayağına bastı.
Bakalım.
Szymański ve Balkovec mücadelesi.
Ay.
Evet.
Evet, kırmızı var.
Sarı kart haklı.
Szymański ayağa kalkabilmiş değil.
İkinci sarı. Ve kırmızı doğru.
Yani bilerek yapmadı ama kart yani.
Aynen.
Serbest vuruş kullandı Fenerbahçe.
Arkadaşlar ha şimdi yarı otomatik offside çizgisi çekildi de e, Karagümrük'ün golü, ikinci golü için.
Yani artık böyle var.
Yani o çizgi çekilmeseydi offside derdim. <laughs> O çizgi çekilince bir
Asensio.
Yani
şüpheye düştüm.
Çağlar.
Bence değil yani.
yani adamın offside'e olan yeri golü, eli.
Yani.
İki Tarık.
Karagümrük'ün en iyi top taşıyan, şut atan adamı Ahmet Sivri yedek oynuyor.
Ahmet Sivri. Nerede Asensio geçti onu.
Uy Fenerbahçe lan.
Szymański!
La oğlum ya.
Aa.
Szymański sen ne yapıyorsun?
La la ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Sebastian Szymański. Kaleye bakıyor.
Ahmet'le geldi Karagümrük.
Ya ne yaparsın?
Ahmet'ten dağlara taşlara.
Süper ya.
Hemen bastı
Ay.
İsmail'le tekrar
topu.
Var da.
Önünde Semedo.
Fenerbahçe sağdan deneyecek.
İsmail orta yaptı.
İçeriye çevirdi.
Kafa ve gol!
Evet gol. En-Nesyri gol attı.
Peki al deminki pozisyonu bakalım
En-Nesyri.
Ama pozisyon
bakacaklar mı şimdi?
Tuncay En-Nesyri için
öncesinde bir faul olabilir.
Tamam.
kalkıyor bayrak offside.
Yani olabilir.
Offside mi?
Hemen
Ne?
Offside mı?
kullandı Fatih Karagümrük'te oyuncular ama bekleyin dedi Ali Şansalan.
Hayır. Gol, gol, gol bence.
Son bölüm
Nasıl yani gol değil?
Nerede offside ki?
büyük heyecana sahne oluyor Kadıköy'de işte.
Faul var ama vermedi
Bir saniye.
İsmail onun
galiba.
E zamanında niye
getirdiği top. Beklemiyor.
Evet.
Ha offside.
vermiyorsun hakem faulsa?
Evet offside.
Ahmet bölgeye koşuyor.
Fenerbahçe'den gelen top kaybını Karagümrük değerlendirebilecek mi?
İsmail geldi oraya.
Korner.
İsmail'in müdahalesi daha geliyor Fenerbahçe Oğuz'a.
Fenerbahçe duraklama dakikalarının son saniyelerinde geldi.
Oğuz Aydın dakika taşıdı girdi içeri. Oğuz bekledi arkadaşlarını. Önü kapandı. Szymański.
Oğuz'dan Szymański'ye.
Szymański'den Archie Brown'a pas. Archie Brown onun ortası.
Archie Brown içeriye çevirdi.
Sert bir orta.
Arka direk boş.
Herkesi geçti toptaki ve Asensio son düdük geldi değerli futbol severler.
Arkadaşlar maç bitti ve bu akşamın galibi Fenerbahçe oldu. Hemen maç sonu yorumlarına geçelim.
Fatih Karagümrük.
Güzel bir Fenerbahçe Fatih Karagümrük maçı izledik. Karagümrük de ikinci yarıda böyle güzel oynamaya başladı. İlk yarıda da idare eder bir şekilde top oynayışı vardı. Çok güzel oynadı aslında iki takım da. Fenerbahçe iki bir yendi. Bu hafta aslında dört büyükleri de iki bir yendi. Sadece Beşiktaş iki bir yenildi. Ben ona şaşırdım. Önümüzdeki maçlar, maçlarda tüm takımlara başarılar dileriz.
İkinci yarıya iki takım da istekli başladı. Çok hırslıydılar. Maç iki bir bitti ama Fatih Karagümrük gerçekten çok güzel oynadı. Tebrik ediyorum özellikle Ahmet Sivri'yi. Fenerbahçe de öyle. Yalnız Szymański'nin o atamadığı pozisyonu atsaydı üç bir olurdu ve farkı ikiye taşırdı. Önümüzdeki maçlarda iki takıma da başarılar diliyorum. Görüşürüz.
Fatih Karagümrük gayretli olsaydı, baştan beri gayretli olsaydı sonuç farklı da olabilirdi. Yani Fenerbahçe'nin bu kadar kaliteli ayaklarından bu kadar kötü futbol oynamasının yani izahını yapamıyorum yani, bilmiyorum. İlk yarıda biraz güzel oynadı Fenerbahçe. Zaman zaman böyle bölüm bölüm güzel oynadı. İkinci yarıda Karagümrük azıcık da gayretli olsaydı sonuç çok farklı olabilirdi. Yani o Fofana'nın atamadığı pozisyon çok farklı olabilirdi.
Aynen öyle.
Ben hala penaltı pozisyonunu penaltı olmadığını düşünüyorum. Fenerbahçeli arkadaşlar penaltı da diyebilirler. O da onların görüşü, saygı duyuyorum. Tarafsız olarak ben onu diyorum yani. Penaltı pozisyonu penaltı değildi. İyi bir Fenerbahçe'nin yani Süper Lig'e lazım. İnşallah düzelirler yani. Bilmiyorum. Bu futboldan beraber Karagümrük'ü geçtiler ama bundan sonra takılır Fenerbahçe. Bu oyunu devam ettirirse gelecek haftalarda hepsine başarılar dilerim.
Karagümrük son yirmi dakikada ettiği mücadeleyi aşağı yukarı altmış yetmiş dakika etseydi berabere bitebilirdi. Neden? Bunu neden söyledim? Yanlış anlamayın. Karagümrük on kişi kaldıktan sonra Fenerbahçe bastırmaya başladı. Ya şimdi tamam, bu bir strateji de olabilir de Karagümrük'ün on kişi kalması mı gerekiyordu? on bir kişi Karagümrük Fenerbahçe'ye yedi sekiz dakika atak yaptırmadı yani. Sürekli bir Karagümrük atağı izledik. Yani şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe babamın da dediği gibi bu kadar altın ayağı varken Fenerbahçe'nin Kerem özellikle üzerinden oyun kurdu. Sadece ama. Sadece Kerem, sadece Kerem, sadece Kerem.
Evet.
İlk yarı sadece Kerem'i izledik. İkinci yarı başlarına doğru Kerem'i izledik. Yani Fenerbahçe bu kadar altın ayağa sahipken bir Kerem üstlenmemeli her şeyi diye düşünüyorum ben. Karagümrük'e ayrı bir parantez açarak şunu eklemek istiyorum. Karagümrük ligde Fenerbahçe ile oynuyorsun. Bu ligin en gözde takımlarından, en güçlü takımlarından. Ee, yani böyle yok. İşte gerimlan pas atayım, oramlan pas atayım. Bir şeye yani Fenerbahçe'yle oynuyorsan oyunu, oyunu ciddiyetine sahip olacaksın. Yani son yirmi dakika oynadığın oyunu biraz daha oynayacaksın yani. Sonuçta bu maçı almak senin için önemli.
Ama iki takımı da mücadelesinden ötürü tebrik ediyorum ben. Penaltı pozisyonunda arkadaşlar ben de penaltı olmadığı görüşündeyim. Sizler de görüşlerinizi bu arada sadece pozisyon için değil, sizler de maç hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Biliyorsunuz biz objektif bir şekilde yaklaşmaya çalışıyoruz. O yüzden yorumlar kısmında sizler de objektif görüşlerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bize destek olmak için kanalımıza katılabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.